And it's over until you kiss my lips and you save me. Bugün yirmi sekiz Eylül Çarşamba. Bugün enteresan bir bölüm. Eğer beni ilk defa izliyorsanız büyük ihtimalle bu bölümü izlemeseniz benim hakkımda daha doğru şeyler düşünürsünüz. Çünkü bu her zamanki bölümlere benzemeyecek. Eğer her zamanki bölümlerinden birini izlemek isterseniz mesela şunu izleyebilirsiniz. O zaman biz şimdi bizle kalanlarla devam edelim. Bugünün her zamanki gibi bir bölüm olmamasının sebebi ben bugün yine provadaydım ve toplantıdaydım. Yani sabahtan akşama kadar oradaydım. Şu anda saat bir elli beş, yani yirmi sekizi çarşamba yirmi dokuzu perşembeye bağlayan gecenin bir elli beşi. Kolumda saat var ama başka bir yerden baktım. Bunlar hep süstür yani. Ben hiç kullanamam mesela saati. Çok böyle durur, güzel bir süs olarak. Şimdi bugün prova olduğu için işte bir şey çekemiyorum. Çünkü provanın içinde yani bütün gün işte o hani sahnenin içinde ya da işte tiyatronun içinde olduğunuz için hani dışarı çıkıp da bir şey çekemiyorsunuz. Proje henüz yapım aşamasında olduğu için projeye dair bir şey çekemiyorsunuz ve anlatamıyorum da şu an dolayısıyla. O yüzden de işte çek çek çok fazla bir şey olmuyor. Bu sebeple bugün kızlarla dolu bir bölüm olacak. Ne alakası var? Ben evde yokken Ezgiş'ten rica ettim. Ben bugün bir şey çekemeyeceğim belli ki. Acaba sen biraz bir şeyler çekebilir misin diye. O da gerçekten çekti. Çok teşekkür ederim. Gurur duydum yani, gerçekten karım dedim. Eşim bu dedim ya. Sizin huzurunuzda tekrar biricik karıcığıma teşekkür ederim. Bu zehri o da aldı yani. O da ilerletti bu durumu. Evet neyse. Kızlarla dolu bir bölüm dedim. Kızlar da şöyle iki tane çok şeker kız geldi bugün. O konuya döneceğiz. O konuya dönmeden önce ben bugün Beşiktaş'ta işte provadayken bir böyle ufak Beşiktaş manzarasıyla başlayalım.
Anladığımız üzere Beşiktaş maçı varmış yani. Ya Beşiktaş maçı olduğunda Beşiktaş'ın haline bayılıyorum ya. Gerçekten bir Fenerbahçe taraftarı olarak, Fenerbahçe'yi destekleyen biri olarak Beşiktaş taraftarını çok seviyorum gerçekten. Bambaşka bir şey ve maç günleri de Beşiktaş'ta öyle oluyor. Yani müthiş bir neşe oluyor, harika bir enerji oluyor. Çok seviyorum. Beşiktaş taraftarını buradan bilmiyorum yani saygıyla selamlıyorum. Evet, çektiklerim bu kadar olduğu için e, şimdi kızlara döneceğiz. Ama kızlara dönmeden önce araya e, ufak bir şey sokacağım. Her gün evde kullandığımız, o gün de zaten söylemiştim, buzdolabı ve televizyon mu demiştim. Ondan sonra evde en önemli aygıtlardan biri demiştim. Pek de havalı bir şey bu ha. Türk kahvesi, Türk kahvesi makinasını gerçekten çok fazla kullanıyoruz yani. Sürekli biz kahve içen insanlarız. O yüzden e, burada bir virgül koyacağım konuya ve Canan ablaya çok çok teşekkür edeceğim. Annemin arkadaşı oluyor Canan. Liseden beri arkadaşlar. Yani onunla beraber doğdum, onunla beraber büyüdüm gibi oluyor. Onunla beraber büyüdüm değil zaten, kocaman insan yani, öyle değil. Hani beni büyüttü anlamında, o bakımdan. Ona tekrar çok teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz. Ve şimdi tekrar e, kızlara gidebiliriz. Öncelikle benim yokluğumda bütün gün dışarıda olduğum için Ezgiş'i yalnız bırakmayan Gizem ve Tılsım geldiler.
Geldim. Ev çok büyük olduğu için hemen gelemiyorum.
Haklısın sen de.
Buyurun, buyurun. İçeride çıkarabilirsin.
Merhaba.
Gizem'i son kez tanıtıyorum. Bakın son kez tanıtıyorum. Gizem Ezgiş'in, dolayısıyla benim kardeşim, dünyanın en tatlış insanlarından biri. Kendisi üniversite öğrencisi. Ayrıca benim mezun olduğum üniversitenin bir öğrencisi. Sen hangi üniversiteden mezun? Sabancı Üniversitesi'nden mezun oldum. Sabancı Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okudum. Ne alaka oyunculuk yapıyorsun? İşte hayat.
Bazen hayat seni alıyor bir yerden bek. Evet, şimdi sıra geldi Tılsım'a. Tılsım, ünvan. Gizem'in dolayısıyla ve artık hepimizin arkadaşı. Tatlılık seviyesi son derece yüksek. Ve Tılsım e, gelirken eli boş gelmemiş sağ olsun.
Merhaba yeni ev.
Sana güzel. Ay çok komiksin gerçekten. Bir şey mi almaya gittiniz?
Ama çok işine yarayacak şeyler. Yani bilmiyorum.
Ay çok üşüdük.
Şey kaçtım.
Ne oldu?
Ben koyuyorum.
Ay dur üstünü bile çıkarmadı kız. Önce üstünü çıkar. Çok işine yarayacak bir şey dedi.
Ben bilgilerime göre.
Yırtabilir miyim?
Tabii ki de.
Ya çok iyi. Of.
Olabilecekse.
Çok teşekkür ederim.
İçinde bir tane.
Evet onu hissediyorum şu an. Bir dakika tut.
Bir şey diyeceğim bak. İzlerken Tılsım'ın olaya hakimiyetini gördünüz değil mi? Fark ettiniz değil mi onu? Kitabı gösteriyor böyle kameraya. İşte vlogları izleyenin farkı. Kız geldi son derece soğukkanlı, laps diye kitabı gösterdi böyle. Ya helal olsun sana Tılsım. Helal olsun. Belli ki izliyor işte, anladın mı? Laps diye yapıştırdı. Ayrıca bütün gelişmelerden de haberdar. Yani o dün bahsettiğiniz dizi şu muydu? Aa işte mutfağı, evet ben biliyorum zaten. Şu şurada, şu şurada falan bütün çekmeceleri de biliyor. Çok mutlu oluyorum buna. Evet, devam edelim neyse.
Ne kadar açsınız? Çok aç mısınız? Ben çok açım mesela.
Evet, çok çok açız.
Minikle Tılsım gelince Ezgiş de tabii onlara şey yapacak, yemek yapacak. Yaptı bu arada tabii, geçmiş zamanı izliyoruz şu anda, e, saat geç. Bu bayağı akşamın bilmem e, kaç saat önce, beş saat önce falan gerçekleşti bu olaylar. Şimdi e, yemek yaptı derken aslında hani her şeyi de tabii kendi yapmıyor yani. Biraz da çalıştırıyor kızları.
Evet, sıradaki ton balığını alayım. Şu aşağıdan şeyi çıkar. Biraz makarna at içine. Şurada balzamik var, çıkarsana. Aşağıda. Getir biraz koy ondan şimdi. Mısır ver. Birazcık daha koy şey.
Yaptıkları yemek de şu. Makarna, genelde penne ile yapılıyor bu. Şimdi bak. Güzelliğe bak. Allah'ım yutkundum şu anda. Roka, ton balığı, mısır ve balzamik. Bunların hepsini karıştırıyorsun. Bu arada makarnanın biraz soğuması gerekiyor. Tam bir yaz makarnası. Dünyanın en güzel, en hafif makarnası. Başka hiçbir şey koymuyorsunuz. Böyle koca bir tas yapıyorsunuz onu. Hem salata gibi hem makarna gibi.
otuz beş tabak yiyorsunuz sonra. Şimdi bu e, noktada <laughs> şöyle bir şey söylemem gerekiyor. <laughs> E, Ezgiş e, benim tabii artık bütün bölümleri çektiğimi ve nasıl çektiğimi artık bildiği için yöntemleri bayağı bir kavruyor. Ama şimdi mesela benim ilk bölümlerimi izlerken ve şimdi mesela bu bölümleri izlerken aradaki farkları algılayabiliyorsunuz. Çünkü arada işte deneme yanılmayla bir sürü şey öğren. Bu bölüme kadar yani bayağı işte çektim yani sonuç olarak ve tabii izlemediğiniz yaptığım hatalardan anlayıp aa demek bunu böyle çekmemem gerekiyormuş falan deyip düzel. Şimdi Ezgiş'te tabii henüz bu yok, yani çekmediği için genelde izleyerek. Şimdi tabii e, timelapse <laughs> timelapse'lerin benim bölümlerin arasında önemli bir yeri var, yani farkındasınız, sürekli bir timelapse durumu var. Çünkü hem hareket katıyor, hem müzik güzelse eğer müziği size dinletme fırsatı oluyor. Böyle monoton konuşmaların arasında güzel zaman serpiştirmek adına hoş bir şey timelapse. Timelapse'i çekerken tabii ya bir görüntü çekmiş mesela otuz beş dakika falan sürüyor. Bunu timelapse yapınca şöyle bir şey oluyor mesela. Şimdi bu konuda öncelikle şöyle. Timelapse'i çekerken önce bir sabit bir ortamın olmasına ve içinde hareket eden bir unsurun olmasına dikkat edilmesi gerekiyor. Ama eğer yemek yaparken timelapse çekiyorsak ne yaptığını göstermen gerekiyor. Yani izleyiciye bir odak vermek istiyorsan o odağı da göstermen gerekiyor timelapse'te. Karıcığım aklında bulunsun ama çok tatlı. Bütün gün çekti ben yokken. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık karıcığım. Yani onun bölümünü izlediniz bugün. Ve sonunda da afiyetle yemişler ve böylece biz de bu bölümü afiyetle yemiş oluyoruz. Enteresan bir bölüm oldu ben olmadığım için ama yine de bir bölüm olmuş oldu. Aslında şu an çok yorgunum, halsizim ama bu videoları, vlogları gerçekten böyle dizinin bölümünü beklermiş gibi bekleyen insanlar var. Çok az kişi olsak bile bu insanlar var ve bu insanlara ben her gün böyle içerikleri üretmeliyim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu dünyanın en güzel hissi. Tekrar söylüyorum. Çok güzel bir şey bu. Ve bu yüzden seve seve çok yorgun olsam da her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Şöyle matematiksel olarak gün içinde vaktim kalırsa, yani yirmi dört saat içinde bu kadar bu kadar vaktimin kalması gerekiyor. Mesela en az altı saatimin kalması gerekiyor ki ben bir vlog çekeyim, işte onun montajını yapayım, sizin karşınıza koyayım. Ben matematiksel olarak bu süreyi bulduğum sürece her koşulda çekeceğim. Şimdi e, dağılabiliriz.